Arkadaşlar iyi günler. Size bugün bir sosyal deney yapıyorum. Şimdi ben tek başıma Taylan İskender'i. Evet, ocak, su, yağ, tuz, biber, mandalina, ekmek, maydanoz. Şimdi yağımızı azıcık döküyoruz kanka. Az, fazlaya gerek yok. Daha sonra suyumuzu döküyoruz. Tuzumuzu döküyoruz. Oh, suyumuz da kaynadı. Azıcık da pul biber. Oh, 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 oh. Bir tutam maydanoz. Barış Manço'nun dediği gibi. Oh, tamam. Ondan sonra da ekmeğimizi alıyoruz. Böyle kırıyoruz kanka. Oh. Ete banıyoruz baba, ete banıyoruz. Daha sonra da buna banıyoruz. Oh! 10 numara yiyorum. Şimdi ekmek 15 lira. Ivır zıvır 15 lira, 30 lira. Günde. Ayda 3 milyar lira. Karım olsa, iki çocuğum olsa 12 milyar lira. Bekarlık sultanmış baba. Ben manyak mıyım evlenecek kadar? 12, ağam bizde dalga geçiyor Mehmet ağam. Emekliye 12 milyar lira çokmuş bile diyor. Aa baksana baksana, aa ete bana bana yiyor bu emekli. Ama şu gerçek. Çerkezoğlu kasapları emekliye 360 gün sarı çizmeli Mehmet Ağa yaz hesabı bir gün alır hesabı muhabbetiyle hakkı var. Emekli gelip buradan alışveriş yapabilir. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın güzel dostlarım.